Harap olmuş, alt üst olmuş senin için. Bizi böyle harap, böyle alt üst ediyorsun. Etme.
Dur. İkisini de çeksene bir tane.
Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi! Sen varlık sahasını ne diye terk ediyorsun? Etme. Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur gamdan. Ayın da evini yıkmaya kast ediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur, sen kuruyacak olsan. Gözlerimizi öyle yaş ile dolduruyorsun. Etme.
Ne yapıyorsun Merve?
Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme. İsyan et. Ey kardeşim, söz söyleyecek an değil, aşkın baygınlığıyla ne diye meşk ediyorsun?
Kaçıl.
Etme.
Çekilin.
Etme. Etme. Evet. Çok teşekkür ediyorum değerli kardeşlerime. Allah razı olsun. Gönüllerine sağlık, yüreklerine sağlık.
Merve, kaçırsana.
İşte sema, haktan alıp halka vermek. Onların kalbinde, gönlünde sadece bu vardı. O gönül insanları haktan alıp halka veriyorlardı. Ne veriyorlardı? Para, pul, makam, mevki değil. Onlar Allah'ı anlatıyordu insanlara. Hakikati anlatıyordu. Bu dünyanın faniliğini, geçiciliğini, aldatıcılığını ve bu dünyada ebedi kalmayacağımızı anlatıyordu o insanlar. Diyorlardı ki ey insanlar, uyanın, kendinize gelin, aklınızı başınıza toplayın. Ölüm var, ölüm diyordu o güzel insanlar.
Yemeğe.
Rabbim onlardan razı olsun. Onların şefaatlerine bizleri nail eylesin diyorum. Ve değerli sanatçı kardeşimi